Evet efendim, eğitim muhabirimiz Esra Kaya hoş gelmiş.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun. Ee, sevgililer günümüz kutlu olsun. Ha?
Evet, sizin de.
Herkesin, hepimizin.
Evet, herkesin kutlu olsun. Ben mesela bugün sabah annemi aradım sevgililer günü kutlu olsun diye. Çünkü annem benim ilk sevgilim.
Ne güzel. Ne güzel. Bayılıyorum, böyle şeyler çok duygulandırıyor beni.
<chuckles> Aynen.
Bir arkadaşım da oğlu saat istemiş. Ondan sonra çok pahalıymış, annesine söyleyememiş. Anne gel bak bu demiş. Oğlum demiş, sen bizim sevgilimizsin. Baban ve ben, e, sen bizim sevgilimizsin. O yüzden sen ne istersen alacağız sana demiş.
Ay ne güzel.
Rahat ol demiş. Çocuk bunu anlatıyor. Bana hüngür hüngür ağladım. Sevgi, sevgililik kavramı herkese göre değişir, öyle değil mi?
Kesinlikle. Aynen öyle. Kesinlikle kar- işte karşı cins olması gerekmiyor.
Önemli olan... Heh.
Kesinlikle anneye de çok yakın bir arkadaşa da beslenebilecek güzel bir duygu bence.
Aynen öyle. Bence de. Aynen öyle. Geçelim o zaman konumuza bu, bu motivasyonla.
<chuckles>
Efendim şimdi Milli Eğitim Bakanlığı TÜBİTAK'la işbirliği içine girmiş ve ilk ve ortaokul müfredatını değiştirmiş.
Hı hı.
Hangi derslerde değişiklik oldu onları öğrenelim.
Evet. Şöyle, burada aslında e, dört artı dört artı dört on iki yıllık zorunlu eğitim sistemini anlatırken bahsediyorduk, müfredat da değişecek daha. Hatta e, TÜBİTAK'ın e, işte şeylerinden bahsetmiştik, okullarda animasyonlar geliyor, işte fen dersi, matematik dersi daha eğlenceli hale gelecekti. Artık bunlar son şeklini aldı ve dün e, Milli Eğitim Bakanı Sayın Nabi Avcı ve TÜBİTAK Başkanı Yücel Altunbaşak ve e, işte Milli Eğitim Bakanlığı bürokratları bir e, basın toplantısıyla bize tanıttılar. Milli Eğitim, işte yeni ilköğretim, ilkokul, ortaokul ve lise müfredatı nasıl oldu diye.
Evet.
E, ben de oradan bilgiler vereceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, ilk e, derslerin adını vereyim.
Hı hı.
İlköğretim İngilizce iki ve sekizinci sınıflar, İlköğretim Fen Bilimleri üç ve sekizinci sınıflar, Ortaokul Matematik beş ve sekizinci sınıflar, Ortaöğretim Matematik dokuz on ikinci sınıflar, Ortaöğretim Fizik dokuz on ikinci sınıflar, Ortaöğretim Kimya dokuz on iki ve Ortaöğretim Biyoloji dokuz on ikinci sınıflarda müfredat tamamen değişti.
Hı hı.
Çoğunlukla farkındaysanız hep fizik, kimya, biyoloji dersleri ve yabancı dil derslerinde bu değişikliğe gidildi.
Hı. Fen bilimleri ve yabancı dil. Hı hı.
Aynen öyle. Çünkü neden? Ee, işte hatta bakan da espriliyle, espriyle anlattı. İşte biyoloji dersi, fizik dersi, kimya dersi hep öğrencilerin korktuğu ve hani ezberlerken, işte çalışırken çok zorlandıkları derstir ve açıkçası günlük hayatta çok işimize yaramayacak bilgileri de bazen öğrenebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bakan Bey de dedi ki az öğrenecekler, öz öğrenecekler. Kesinlikle günlük hayatta işlerine yarayacak şekilde öğrenecekler.
Ya da bilgileri ya da mevcut bilgileri en azından işimize yarayacak şekle sokmak.
Aynen.
Hani eksilmesine gerek yok belki ama o bilgiyi işe nasıl kullanacağımızı bilsek, pratiğe dönüştürebilsek belki çok daha farklı olacak.
Mesela tabii ki pratiğe dönüştürmek önemli. Aynen. Mesela kurbağanın, hep dedi biyoloji derslerinde kurbağanın iç organlarının çizimi e, öğretilir ve çocuk onu sınavda çizmek için e, gayet e, böyle temkinli davranır, çizmeye çalışır ve bazıları da hatta Hasan Pulur'la olan bir anısını anlatıp onun köşe yazısından bahsetti. E, bu nedenle bir sınıf tekrarı etmek zorunda kalmış. Artık biz kurbağanın iç organlarını çocuklara öğretmeyeceğiz, çizdirmeyeceğiz dedi.
Hı hı.
Buradan da anladık ki daha günlük hayata yönelik şeyler öğrenilecek E, aynı şekilde kimya dersleri içinde işte e, laboratuvarda böyle e, çocuklara formüllerle öğretilen şeyler günlük hayatta işte ne bileyim e, annenizin kullandığı çamaşır suyu, tuz ruhu nasıl etkileşir, nasıl bir araya gelir, mutfaktaki bir deterjan, işte bulaşık deterjanı nasıl e, bir araya gelmiştir gibi günlük hayata dair bilgiler öğretilecek.
Hı Hı hı.
Bunun için de TÜBİTAK üç bin animasyon film hazırladı ve okul, evet, bu animasyon filmler okullarda gösterilecek.
üç bin animasyon film. Hı hı.
E, tabii ki nasıl gösterilecek? Çocuklara tablet, bilgisayarlar dağıtıldı ve akıllı tahtalar var artık biliyorsunuz. Onlar vasıtasıyla da sınıfta animasyon filmleri.
Yayılmaya başladı mı? Dağıtılmaya başlandı mı? Yani pilot şehirlerden, okullardan.
Evet evet hatta ikinci dönemde tekrar e, yaygınlaştı tabletler.
Hı hı.
Tabii tüm Türkiye'de değil ama giderek yaygınlaşıyor. Amaç, hedef tüm Türkiye'ye yayılması. Şimdi bu dersler de zaten bir, on iki yıllık zorunlu eğitim, iki, artık e, elektronik e, sisteme geçiyoruz ders materyallerinde de.
Evet.
Artık akıllı tahtalarda, tabletlerde de dersler animasyonla gösterilebilecek. E, yani çocuklar böyle açıp sıkılarak ders kitaplarının içinde boğulmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Diğer taraftan İngilizce biliyorsunuz çok önem kazandı yabancı dil ve ilkokul ikiden itibaren artık İngilizce yabancı dil öğretilecek.
Hı hı. Hı hı.
E, İngilizceyi de biliyorsunuz hep bize grammar öğretilmiştir ve biz sürekli e, grammar ve dil bilgisinin içinde boğulmuşuzdur ama e, bir yabancı ile konuşmakta çok zorlanırız pratik hayatta.
Gerçek hayatta heh.
Şimdi bunu da pratik hayata yönelik olarak günlük hayatta birisiyle karşılaştığında bir çocuk nasıl kendini ifade edebilirden hareketle e, İngilizce müfredatı da o şekilde yine e, yenilendi.
Yola çıkarak.
Daha sonra grammar'a geçirecek. İlk başta çocuklar biraz oynayarak birazcık işte ilkokul ikide başlayacaklar zaten, günlük hayata yönelik diyaloglar öğrenecekler, terimler öğrenecekler.
Hı hı. Hı hı.
E, dersler de temel ve ileri düzeyde diye ayrılacak. Mesela temel düzeyde daha böyle çocukların işte e, işine yarayacak şeyler verilirken çocuk matematikte ben türev, integral e, görmek istiyorum derse de ona ileri düzeyde de bir eğitim verilip o yönde yönlendirilecek.
Çocuğa, çocuğun isteğine bağlı mı olacak bu?
Evet evet ileri düzey çocuğun istediği seçmeli olarak, yani seçmeli derste ben matematikte temel bilgileri aldım ama ben fonksiyonlar, te, işte türevleri öğrenmek istiyorum derse ileri düzeyde de evet.
Ah ah ah, onları hep bize öğretildi. Öğrendik demeyeceğim.
<laughs>
Öğretildi. <laughs> Onlar bize daha bu sabah gelirken düşünüyordum yahu. Onları böyle acaba doğru öğrenseydim işime yarar mıydı? Öğrenemememin sebebi acaba neydi? <laughs>
Ama işte e, yani kesinlikle işimize yaramayan şeyleri müfredata alıp öğretmiyorlardır. Ama e, birazcık da pratiğe dökebilmemiz gerekiyor.
Mutlaka tabii.
Yani ben okulda öğrendiğim bir şeyi işte mesela kimya, ben e, gidip bir deterjana baktığımda onun nasıl yapıldığını kafamda tasarlayabilmeliyim. Belki de TÜBİTAK'ın yaptığı bu animasyon filmler de o nedenle daha faydalı olacak. Çünkü biliyorsunuz görsel, yani gördüğünüz şeyi unutmak daha uzun bir zaman alıyor. Okuduğumuzu belki unutabiliyoruz ama gördüğüm ve etkilendiğin, özellikle o yaştaki çocuklar bir çizgi film izlediklerinde veya bir film izlediklerinde daha etkili ve daha kalıcı olabiliyor.
Hı hı.
Bu nedenle de animasyon filmler okullarda gösterilmesi hem daha eğlenceli olacak.
Kesinlikle.
Hani sadece ders kitaplarına bakıp Aman Allah'ım demeyecekler.
Hı hı. Kesinlikle şu tabii, yani bilgi sonsuz, bilginin sonu yok, daha da artar yani merak ettikçe öğreniyoruz. Ancak dediğim gibi başta e, mevcut bilgiyi eksiltmekten daha çok belki e, bilginin aktarılma şeklini, tekniğini değiştirmek, daha işte aynı işte bu tabletlerle olsun, illüstrasyonlarla olsun, teknikler neyse belki modern teknikler, onları kullanarak belki daha zenginleştirebilirler, öyle değil mi?
Kesinlikle. Aynen öyle. Kesinlikle. Ya bir de daha yani kendi öğrenciliğimi de hatırlıyorum. Daha renkli kitaplar, işte diyalogların olması, karikatürlerin olması, işte e, bir derste bir öğretmenin bize bir, bir şey dinletmesi e, ya da bir şey izletmesi kesinlikle çok daha zevkli ve eğlenceli geliyordu.
Hı hı hı.
Hafif hafif de oraya doğru gidiyoruz.
Kesinlikle.
Umarım daha da güzel olur.
Harika. Peki Milli Eğitim Bakanlığı e, okul sütü projesini ikinci dönemin e, ilk günü tekrar başlattı.
Hı hı.
E, nedir ayrıntılar, nasıl gidiyor?
Biliyorsunuz on bir Şubat'ta okullar açıldı.
Evet.
Pazartesi günü eğitim öğretim yılı başladı. Demiştik sınavlar bekliyor, heyecanlı bir süreç bekliyor diye. E, ve aynı zamanda da geçen yıl okul sütü projesi başlamıştı biliyorsunuz. Okullara e, haftanın üç günü süt dağıtılıyordu.
Hı hı.
Bu şimdi <clears throat> pazartesi günü tekrar başladı. Sayın Bakan, yine Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı e, okula gitti ve çocuklara süt dağıtımını başlattı. E, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı da bir açıklama yapıp yaklaşık altı bin beş yüz altı milyon, pardon altı buçuk milyon öğrenciye süt dağıtılacağını söylemişti ve pazartesi, çarşamba ve cuma günleri dağıtılacağını bildirmişti ve şu an o dağıtım başladı. Ancak şöyle bir şey var.
Hı hı.
Geçen yıl ilk kez başlamıştı ve pilot uygulamayla başlamıştı ve bir sürü çocuk hastanelik olmuştu biliyorsunuz. Televizyonlarda da izlemişsinizdir.
Evet, evet, evet.
Biz de haberlerini yapmıştık. Karın ağrısı, bulantı, kusma gibi şikayetlerle ve demişlerdi ki çocuklarda sanırım alerji var.
Hı hı. Hı hı.
E bu çocuklar hiç süt içmedi mi, nasıl alerji var gibi.
Hepsinde mi alerji var?
Aynen, nasıl hepsinde aynı oldu, oluyor gibi.
Hı.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı bu nedenle biraz temkinli davrandı ve bu yıl form gönderdi okullara, e, ailelere, velilere.
Hı hı.
Çocuğunuz süt içmesini istiyor musunuz? E, işte içebilir mi, alerjisi var mı, yok mu?
Süte alerjisi var mı?
Okullara da öğretmenlere de bir form gönderdi.
Ha, süt, sütle ilgili peki araştırma yapılıyor mu verilecek sütlerle <laughs> alakalı?
Ha tabii ki o...
Yani çünkü hani çocuklarda alerji falan tamam tabii ki önemli onlar ama peki bu sütler <laughs> yani nereden geliyor?
Peki bu sütler nereden geliyor diyorsunuz? E, onu biliyorsunuz ihale yapılıyor.
Hı.
Hatta bölgelere göre de değişiyor.
Hı hı.
Doğu, Güneydoğu'da, işte İç Anadolu'da o üretim tesisleri nerelerde olacak ihaleye giriliyor. Hatta ihale olmuştu, sonra tekrar iptal edildi, tekrar oldu.
Ha şey, sütün hiçbir suçu yok.
Ha, tabii ki o da çok önemli.
<laughs> Sütün hiçbir suçu yok.
Ama uzun ömürlü süt olduğu için zaten ambalajlarında ve biliyorsunuz onlar üç dört ay, ha, çok uzun ömürlü zaten dağıtılacak, uzun ömürlü olacak.
Evet. Hı. Ama çok uzun ömürlü olmayacak tabii. <laughs> Evet.
Tabii ki o da çok önemli.
Çok önemli tabii.
Üretim tesislerinin e, sağlıklı olup olmadığı da dikkat çekiliyor ona da.
Hı hı.
Ama şimdi çocuk ilk o sütü içtiğinde ilk e, hani vücudundaki değişimi öğretmeni anlayabiliyor ve öğretmenlere de bu formdan gönderildi ve Çocuklarda nasıl bir e, şey gözlemliyorsunuz? İşte bulantı var mı, kusma var mı, işte kar- karınları ağrıyor mu, ne oluyor, ne bitiyor gibi. Onlara da öğretmenlere de bir form dolduruldu.
Hı hı.
Ve bu da e-okul diye bir sistem var biliyorsunuz, Milli Eğitim Bakanlığı elektronik bir sistemi.
Evet.
E-okula bu bilgileri girin dendi.
Hı hı.
Şimdilik yani pazartesi günü verildi, çarşamba verildi, bir de yarın verilecek. Şimdilik pek bir e, hastane vakasıyla <laughs> karşılaşmadık, duymadık. Umarım olmaz.
Evet, süt içtim dilim yandı olmasın.
Aynen öyle.
<chuckles> Sütten ağzı.
Sütten ağzı yanan Milli Eğitim Bakanlığı artık form göndermek zorun, zor, zorunda kaldı diye de haber yaptım hatta ben.
Güzel. Hı hı.
Ee, şimdilik bir şey görünmüyor. İnşallah olmaz. Tabii ki de bu üretim tesislerini de Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın güzel denetlemesi gerekiyor.
İnşallah tabii.
Milli Eğitim'in çocuklara verilecek şeyleri işte takip etmesi gerekiyor. Eğer böyle koordinasyonlu giderse de.
Ve süt dışında başka bir gıdayla alakalı çalışma yapmayı da düşünüyorlar mı?
Vallahi şimdilik yok. Biliyorsunuz böyle fındık vardı okullarda. Ben küçükken hatırlıyorum fındık dağıtılırdı ama şu an için bilmiyorum. Sadece süt diye.
Temkinle gidiyoruz. Bir sütü deneyelim.
Belki biraz önce ekmekten bahsettiniz.
<chuckles>
Belki çocuklara ekmekle ilgili bir şeyler yapılıyor olabilir.
Heh, ama öyle bir bilgimiz yok.
Onu bilmiyorum.
Peki bu beş buçuk yaşında çocuklarımız okula başladı.
Evet. Hı hı.
Ee, uyumla alakalı olarak sanıyorum Milli Eğitim Bakanlığı bilgi almak istiyor okullardan.
Hı hı.
Bununla ilgili de e, formlar sanıyorum gönderildi.
Aynen, orada da öyle bir yoklama var Milli Eğitim Bakanlığı'nda.
Nedir gelişme? Hı.
dört artı dört artı dört ile altmış aylık çocukların, burada da uzun uzun tartışmıştık işte altmış altı, altmış çocuk, altmış aylık çocuklarla altmış altı aylık çocuklar nasıl yapabilecekler mi, yapamayacaklar mı diye Milli Eğitim Bakanlığı bizim gibi merak etmiş açıkçası. Demiş ki e, bu çocuklar evet beş buçuk yaşında okula başladılar ama nasıl gidiyorlar? Yani iyiler mi, akranlarıyla ilişkileri nasıl, okula alıştılar mı, e, ödev verebiliyor musunuz, yapıyorlar mı, oturuyorlar mı, kalkıyorlar mı? Merak ediyoruz. Ona göre bir sonraki yılın çalışmalarını düzenleyeceğiz diye yine okullara, okul müdürlüklerine bir yazı gitti, bir form gitti.
Hı hı.
E, beş buçuk yaşındaki çocukların ya da birinci sınıftaki çocukların gidişatı ne düzeydedir? Siz bir e, terslik gözlemliyor musunuz? Derslerde müfredata uyum sağlayabiliyorlar mı gibi bir anlamda e, sıkı bir takibe aldı birinci sınıf öğrencilerini.
Hı hı.
E,
Aslında güzel, yani projeyi takip ediyor. Sonuç nasıl alındı mı, olumlu sonuç mu, olumsuz sonuç mu, ona göre sanıyorum tekrar yön belirlenecek.
aynen. Aynen. Ama şu an için tabii ki yeni gönderildiği için daha henüz bilgilerini alamadık.
Hı hı.
Çocuklar ne durumda, iyiler mi, kötüler mi?
Ben vereyim. <chuckles> Ben vereyim.
<laughs> Nasıl, iyiler mi?
Şöyle, kız çocukları fena değil. Onlar uyum konusunda fena değiller. Erkek çocukları okumak istemiyor, yazmak istemiyor, yoruluyor, uyuyakalıyorlar.
<laughs> Ama genel erkeklerin genel işte küçüklükten başlayan <laughs> böyle bir sorun.
<chuckles> Böyle bir durum var yani. <chuckles> Yedisinde neyse.
<laughs> Kadınlar hep çalışıyor, eve gidiyor, temizlik yapıyor, ütü yapıyor, çamaşır yapıyor.
<chuckles> Yetmişinde. <chuckles> Çile o yaşta başlıyor yani.
Evet, aynen öyle.
Biraz erkene çekilmiş oldu.
Tabii. <laughs>
<chuckles> Peki bu e, okul kıyafetleriyle ilgili e, başka bir gelişme daha olmuştu.
Valla ben size söyle...
Devlet okullarına da değil mi?
Heh, evet, şu an o aşamadayız.
Hı.
Yeni bir şey görünmüyor şimdilik. O zaman söylemiştim ben size.
Hı hı.
Özel okullardaki yüzde altmış kriterini devlet okullarına da gelmesi için Milli Eğitim Bakanlığı bir şey yapıyor, çalışma yapıyor. Milli Eğitim Bakanı abi Avcı öyle bir çalışmaya yönlendirdi diye.
Hı.
E, henüz o aşamada bekliyoruz. Hani Milli Eğitim Bakanı ne der, e, nasıl bir çalışma öngörür? E, yüzde altmış mı olur ya da işte isteyen istediğini mi yapsın der.
Hı hı.
Henüz öyle bir belli bir şey yok ama son aldığımız bilgiler, yani özel okullardaki e, ayrıcalığın diyelim ona devlet okullarında sağlanması.
Hı hı.
Yani zorunlu olarak sen serbest geleceksin demeyecekler.
Hı hı.
Onun yerine veli istiyorsa gibi.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var. Onu da yeni buradan öğretmenlere en azından bir e, şey olsun.
Hı. Evet.
Tekrar Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, şimdi Şubat ayında özür grubu atamaları oldu biliyorsunuz. Yani bu ay içinde yapıldı atamalar.
Evet. Evet.
Ee, yaklaşık altı bin öğretmen e, istedikleri yerlere yerleştirildiler. O konuda bir sıkıntı gözükmüyor. Ancak şimdi herkes açıktan atama olacak mı?
Harika.
Yani sıfır, e, hiç öğretmenlik yapmamış, yeni öğretmenliğe atanacağım mı diye bir e, beklenti içine girdiler.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanı açıklama yaptı. Kesinlikle Şubat ayında açıktan atama olmayacak. Atamalar sadece Ağustos ayında diye.
Ağustos ayında olacak. Hı hı.
Yine tekrar edelim biz, hani öğretmen adayları bekliyorlarsa e, Milli Eğitim Bakanı tekrar, ayrıca Başbakan'a da soruldu. Sayın Başbakan'a da açıktan atama olacak mı?
Hı.
Başbakan da hayır olmayacak dedi. E, Şubat ayı için açıktan atama yok.
Evet.
Ağustos ayında açıktan atama var. Bir de şöyle bir şey var öğretmenlerle ilgili yine. Danıştay bir karar verdi birkaç gün önce. E, eğitim iş dava açmıştı. Eğitim özrü de e, özür grubuna dahil edilsin diye. Yani e, eğitim özrü derken siz Hakkari'de öğretmensiniz ama doktora ve e, yüksek lisans ya da doktora yapmak istiyorsunuz.
Evet. Evet.
E, yüksek lisans yapacağınız il de İstanbul ya da atıyorum Çorum'da.
Hı hı.
E, diyorsunuz ki ben özür grubu ataması istiyorum. E, çünkü ben yüksek lisans yapmaya Çorum'a gideceğim, Ankara'ya gideceğim.
Bir süre dondurmak istiyorum yani bunu.
Hayır, orada hem öğretmenliğimi yapayım hem yüksek lisansımı yapayım.
Hı. Orada devam edeceğim.
Milli Eğitim Bakanlığı bunu kabul etmiyordu.
Hı.
Danıştay bunun yürütmesini durdurdu. Hayır, bir kişi hem öğretmenlik yapabilir hem de doktora yapabilir, yüksek lisans yapabilir ve istediği ilde yapabilme hakkı vardır. Siz de bunu özür grubu atamasına dahil edebilirsiniz diye böyle müjdeli bir haber de vereyim.
Dahil edildi yani, öyle mi?
Evet, Danıştay'ın kararıyla o da özür grubu atamasına dahil edildi.
Hı hı. Harika.
Ee, öğretmenler de doktora, yüksek lisans yapabilecekler.
Harika. Çok teşekkürler efendim.
Son bilgiler bunlar.
Son taptaze bilgiler, fırından çıkmış yeni ekmek gibi.
Evet.
Çok güzel, çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
E, efendim günün sözünün güzelliğine bakar mısınız? Marcel Proust diyor ki, öğrenme ve başarma sanatının elemanları irade, düzen ve zamandır. Esra Kaya da onun örneklerinden biridir. Ha?
Ay, teşekkür ederim. Bunu sizin az önce bahsettiğiniz küçük erkek <laughs> öğrencilere hitap ediyorum.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. İrade, düzen ve zaman olursa kızı erkeği fark etmez.
Evet.
Hepsi baş- <laughs> başarılı olur.
Aynen öyle. <laughs>
Efendim programımızın sonuna geldik.